Şanlı ecdadımız gittiği her yerde izler bıraktı. Konakladıkları evler, geçtikleri yollar bile asırlar sonra hala hatırlanıyor. İşte bunlara bir örnekte Polonya'dan tepesinde hilal bulunan binanın ilginç hikayesi geliyor şimdi ekranlarınıza.
Tepesinde hilal bulunan bu bina ne İslami bir kurum ne de bir cami. Varşova'nın 20 kilometre dışında tarihi bir belediye binası. Polonya'daki binanın öyküsü ise hayli ilginç. Osmanlı elçisi Numan Enis Bey 1777 yılında Lehistan kralını ziyarete gelir. Kralın huzuruna çıkmadan önce hazırlık yapmak için Varşova'nın girişinde bulunan kasabada konaklar. Polonyalılar Osmanlı elçisini büyük bir heyecan ve merakla karşılarlar. Numan Bey'in kıyafetlerinden çok etkilenirler ve onu çok severler. Öyle ki Varşova'da yeniden şark modası başlar. Osmanlı kıyafetleri moda olur.
Polonyalılar Numan Bey'i o kadar çok sevmişler ki onun hatırasını unutmamak için işte bu belediye binasının üzerine Osmanlı'nın sembolü olan hilali koymuşlar.
Numan Bey ziyareti sırasında siyasi açıdan pek bir verim elde edemedi. Ancak onun Polonya'ya gelişi büyük bir kültür olayı oldu. O günden sonra iki ülke arasında derin dostluk köprüleri kuruldu.